Herkese merhabalar. Çağ Aşan Eczacılar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Eczacı Büşra Akaltun. Bu videoda sizlerle antik dönemlerden beri şifacıların her derde devası, güneşin ve aydınlanmanın sembolü olan karahindiba hakkında konuşacağız. Asteraceae familyasına ait karahindiba'nın Latince ismi Taraxacum officinale olup tedavi edici anlamına gelmektedir. Dilimizde karahindiba, acı gıcı, acı günek, güneyik, çıtlık, cırtlık, arslan dişi ve radik adlarıyla da bilinmektedir. Bitki doğal olarak Avrupa'da yayılış gösterir ancak istilacı yetenekleri sayesinde dünyanın büyük bir bölümüne dağılan yabani bir bitkidir. Çiçekleri ise sarı renklidir. İlk bakışta tek bir çiçek gibi görünse de aslında çok sayıda minik çiçeklerden oluşur ve sonbaharda da tüylü yapıdaki bir meyve kümesine döner. Üflendiğinde ya da rüzgar yardımıyla etrafa yayılan tohumları sayesinde de çoğalır. Bitkinin kökü ise oldukça dayanıklı olan ve toprağın derinliklerine kadar inen kazık kök şeklindedir. Kökün içinde kengel adı verilen acı süt yani bir lateks bulunmaktadır. Bu lateks maddesinden de kauçuk elde edilir. Karahindiba bitkisi besin içeriği bakımından da oldukça zengindir. İçerisinde C vitamini, potasyum, demir, çinko, magnezyum, fosfor ve kalsiyum bulunur. Aynı zamanda A vitaminine dönüşen beta-karoten kaynağıdır. Geleneksel kullanımda böbrek taşında, dalak rahatsızlıklarında, ödem ve ishale karşı, gut hastalığında, şeker hastalığında, cilt hastalıklarında, vitamin eksikliğinde, damar sertliğinde, kan şekerini düşürmede, kanın temizlenmesinde, mide salgısının düzenlenmesinde, romatizmada, trombosit birikimini önlemede ve karaciğerin korunmasında kullanılmaktadır. Yaprakları ile infüzyon şeklinde hazırlanan çayı idrar söktürücü olarak kullanılır. Tüm bitkiden oluşan drog safra salgısını arttırmak amacıyla iştah açıcı, halk arasında diyabet, ateş, göz enflamasyonu ve sarılık tedavisinde kullanılır. Karahindibada bulunan inülin ve lifli maddeler günlük lif ihtiyacının önemli bir kısmını karşılamasının yanında prebiyotik bir madde olduğu için kolondaki mikrobiyal flora için yararlı bakterilerin çoğalmasını sağlar. Sütü diş temizleyici olarak kullanılır. Kökleri ve çiçeklerinden elde edilen destile su derilerin temizlenmesinde, çillerin giderilmesinde, bitkinin taze sürgünlerinin içerdiği süt ise derideki nasır ve siğillerin tedavisinde kullanılır. Potasyum, A vitamini, C vitamini, nikotinik asit ve mineraller yönünden zengin olması nedeniyle yaprakları ve kökü haşlanarak tüketilir. Kurutulan kökü birçok ülkede öğütülüp acı hindiba kahvesi olarak tüketilmektedir. Son yıllarda eczanelerde bitkisel takviye edici ürünler arasında ekstreleri de yer almaktadır. Karahindiba hakkındaki kısa bilgilendirme videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın.